Arkadaşlar. Bir önceki bölüm biraz kötü olmuştu.
Olsun yani, ne fark eder ki?
O tavşandaki görevi kendimizi acayip kaptırdık. Sonra bölüm bitmişti. Şimdi bu sefer koca eve gidiyoruz.
Koca evi ben de biliyorum.
Alanda çünkü biz iki kişilik bazen oynuyoruz.
Evet.
Ama ben tavsiye ettim. Bu telefondan başka bir tane daha telefon aldı kendine. İlk kişilik beraber video çekek diyorum.
Aynen.
De. Bu da kurtarmadı beni.
Sen bu evde, koca evde bayağı iyisin ama Ali.
Evet. Şimdi öyle demeyelim. Dur. Arkadaşlar burada en zoru hangi boss? Fare boss.
Fare boss mu var bunun sonunda?
Evet. Bu arada ama arkadaşlar buradaki normal fareleri yenmek yani easy peasy.
Oo, arkadaşlar.
Bakın şimdi hareketimi yapmama bile gerek kalmadı.
Aynen.
Kendileri zaten aşağı düşüyor bunlar.
Wow.
Oh. Dur, bu düşmedi. Pislik. Düşmedin. Merhaba kardeşim. Gel oğlum. Bay bay kardeşim.
Ay ne kadar salaklar öyle düşüyorlar.
Bay bay kardeşim. Bay bay kardeşim.
Bye.
Merhaba kardeşim. Gel gel. Bay bay kardeşim. Pislik. Neden canımı götürüyorsun lan?
Ay fare arkadaşlar. Biraz düşmanca davranıyorlar bize.
Yeniden doğru reklam izleyeceğiz. Ondan bir duraklat diyeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop. Az önceki fare ne biçim ama bize yaptı ya.
Üf. Aynen ya. Bir gidin fareler başımızdan ya.
Evet. Ben de size işte böyle döverim fareler.
Aa o kol ne?
Arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi boss yerine gidiyoruz. Haydi bismillah.
Ali biraz şu tarafa gel.
Ha, göremiyorum ben.
Tamam, daha iyi görsün seyircilerimiz seni.
Allah. Ha, tamam. Arkadaşlar en zor da boss'a geliyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Aa ne çabuk boss'a geldin.
Ne tükürüyorsun yüzüme?
Ay pardon.
<laughs> Deneme konunu. Allahu Ekber, bismillahirrahmanirrahim.
Aa, fare boss.
Seni kolayca ezebilirim. He he. Oh oh, bak beni ezemiyorsun bile. Oh.
Aa, sen orada çırpın fare boss. Ali boss seni yensin de gör.
Dıt. Ali Brown. Al bakın.
Ne? Ah, evet! Birinci onu indirdim.
Aa, çok iyi. Hadi, hadi Ali'cim.
Hadi bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Yapabilirsin.
Hadi bakayım. Atladım, atladım. Yemin ederim atladım.
Ah.
Ah! Arkadaşlar durakta atlamak zorundayım. Komik bir şey Bauhaus reklamı. Komik bir şey 3 tane reklam.
Arkadaşlar bizi merak ediyorsanız biz hala reklam izliyoruz.
Ya tuş basmıyor. Çıkıp yeniden girmek zorundayız. Allah'ım. Şöyle. Çıkıp yeniden gireceğiz.
Durduruyorum tekrardan.
Tamam, dur dur. Arkadaşlar yeniden sizlerleyiz. Şimdi kanalımıza devam ediyoruz.
Evet, küçük bir teknik aksaklık oldu.
Evet arkadaşlar, nasıl bir aksaklık oldu? Tuş basmıyor. Şimdi en iyi gizemi göstereceğim size. Allah'ın aşkına bakın. Arkadaşım düdük işareti yapınca böyle, durun bir dakika size göstereyim. Siz belki anlamamışsınız.
Anlamadım, ben anlamadım. Düdük işareti kim yapacak?
Bak şu. Dur, bu değil. Ben.
Ha, sen düdük işareti yapacaksın. Okey.
Şöyle. Dur şimdi koltuğun üstüne çıkıyoruz. Arkadaşlar yani bol bol göstereceğime bol bol anlatmaya başladım. Şimdi koltuğun o hani yaslanma yeri var ya, oralara çıktık, oradan atladık geldik. Bir tane bilenlere söyleyeyim. Hani bir tane yeşil ayı var ya, yeşil bir tane ayı kurtarıyoruz bebek. Da, Kapitelos davası şeyinden. Bakın şuradaki. Bunun yanına geliyorsunuz. Gizemi gösteriyorum. Buzdolabını açıyorsunuz. Durun, yani buzdolabını açmak zorunda da değildik ama ben yine de açayım. Siz açmayın. Buzdolabının üstüne arkadan hani Super Mario oynayanlar şöyle hani,
Tırmanıyor gibi.
evet hani böyle, evet çaprazlama gidiyoruz.
Çaprazlama gidiyorsunuz arkadaşlar.
Öyle buzdolabının üstüne çıkıyoruz. Birazcık zor, ben bile zorlanıyorum. Arkadaşım nasıl yaptıysa yemin. Bu arada arkadaşım arkadaşım dedim de arkadaşımın adını herhalde merak ettiniz. Emin. Arkadaşımın adı Emin.
Senin okulunda mı Emin?
Evet.
Tamam. Merhaba Emin.
Arkadaşlar okulumun ismini istiyorsanız, beni görmek istiyorsanız 3 Mart Özlüce'deki hani Uludağ Koleji var ya bir tane. Onun orada bir tane 3 Mart diye bir okul var. Oraya. Oraya.
Ora.
Evet. Bakın. Şurada bir yer var ya açık. Oraya gireceğim.
Evet. Arkadaşlar bu. Şuraya bak.
Hop.
Arkadaşlar dur, hemen yapacağım. Portal olmuyor. Bakın şuna portal oluyormuş. Neyse. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.